Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Etkileşimli Limit Süreklilik fasikülünde arkadaşlar. Kazanım kontrol testi test 14'teyiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. M ve N birbirinden farklı gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olan f fonksiyonu. Şimdi arkadaşlar gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli ise benim kritik noktam olan x eşittir n noktasında da sürekli olmak zorunda. Yani ben buradan şu yorumu yapacağım. Bunun sağ limiti tabii ki sol limitine eşit olacak ve aynı zamanda görüntü değerine eşit olacak. Her zaman biliyorsunuz ki şurası zaten limitin tanımıydı. Burası ise güzel insanlar görüntüydü. Bunlar ne oluyordu? Birbirine eşit olduğu zaman sürekli geliyordu. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? M'nin N türünden eşitine bakacağız. Peki arkadaşlar önce limite bakalım. Limit dediğimiz yerde mecburen N'nin sağ tarafı ve N'nin sol tarafı dediğimiz yer burasıydı. Hemen geldim alt tarafına yazdım. N'nin sağı da burası, N'nin solu da burası. O zaman x yerine n yazarsan şuranın eşiti, hemen gösteriyorum orayı arkadaşlar. Buranın eşitine gelecek. X yerine n yazdığın zaman n eksi m geldi. Şimdi gelin hemen görüntüye bakalım. X yerine n yazdığın zaman burası n kare eksi m kare olur. O zaman şurası n kare eksi m kare geldi. Şimdi canlarım hemen şuradan devam edelim. N eksi m. Geldim buraya yazdım. N eksi m çarpı tabii ki n artı m. Şimdi bir önceki derslerde, bir önceki soru çözümlerinde biz sadeleştirme yaptığımız zaman direkt denklemin kökünü siliyoruz demiştik. Ve o yüzden direkt bunu n'yi m'ye eşitlemek zorundayım. Yani sadeleştirdiğin ifadeleri sıfıra eşitleyip oradan onu sağlayan değerleri bulacaksın. Ama sorunun başında m n'den farklı dediği için zaten bu ihtimal gidiyor. O zaman burada 1 kaldı. Burada da n artı m kaldı. Biz ne yapacağız? M'nin n türünden değerine bakacağız. O zaman 1 eksi n dediğin ifade m'ye eşit. Cevabımız da A şıkkı geldi güzel insanlar. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. M, N, P, K birer gerçel sayı arkadaşlar. Bu fonksiyonun sürekli olduğu en geniş küme reel sayılar fark k olduğuna göre P artı K toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar, şimdi ben burada kesir şeklinde bir ifade yazdığım zaman buradaki payda ikinci dereceden bir denklemse hemen yazalım. Ax kare artı bx artı c. Eğer ki bunun deltası sıfırdan büyükse iki farklı kökü vardı. Demek ki bunun köklerinde bu ifade süreksiz olacağı için biz bunu çıkaracağız. Peki delta eşittir 0 olduğu zaman tek kök geliyordu. O zaman reel sayılar fark bir tane kök olduğu için bunu yapacaksın. Ama delta sıfırdan küçükse bunun paydası sıfır olmaz. Demek ki bu bütün her yerde süreklidir. Şimdi benim durumumda tek bir değer çıkarttığım için demek ki bizim deltamız sıfıra eşit. Bak şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki bu denklemin kökleri x1 kökü 2, x2 kökü de diyelim ki 4. O zaman sen diyeceksin ki bu fonksiyon reel sayılar fark 2,4'te sürekli. Anlaştık mı? Şimdi bizimkinde tek değer olduğu için o yüzden bunun deltası sıfıra eşit olacak. Delta'ya bakalım.
Peki buradaki a dediğin 1, b dediğin eksi 12, c dediğin ifade de p artı 7. Geldik hemen yazdık. Delta eşittir 0. B kare 144 eksi 4 çarpı. Güzel insanlar, A dediğin ifade 1, C dediğin ifade P artı 7, bu sıfıra eşit. Ne oldu burada? 144 ile 4 sadeleşti, 36 kaldı. Eksiyi dağıttın, eksi P eksi 7 eşittir 0 ise P buradan kaç geldi? 29 geldi. P'yi 29 buldum, hemen yazdım. Peki P 29 ise bu ifade neye dönüşür? Yukarıdakinin bir önemi yok. Hemen geldim x kare eksi 12x. Ben burada 29 yazarsam 36 artı 36 geldi. X'e x yazdım. Eksi 6'ya eksi 6 yazdım. X buradan kaç geldi? 6 geldi. 6 bunun paydasını 0 yaptığı için bu fonksiyon reel sayılar fark 6'da süreklidir. Yani aradığın k sayısı da böylelikle 6 geldi. Toplarsan 35 çıkar güzel insanlar. Bu soru çeşidini tabii ki bilirseniz sizin için iyi olur. Geldim hemen 3. soruma. Şimdi burada şeklinde tanımlı bir tane fonksiyon var. Ve bu fonksiyon gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli. Yani benim kritik noktam olan 3'te de sürekli, benim kritik noktam olan 1'de de sürekli. O zaman gelin dikkat ettiyseniz şuradaki bir daha basit. Oradan başlayalım. F1'in solu, F1'in sağı ve F1 dediğin değerler birbirine eşit olacak. Peki 1'in solu burası. Hemen gösteriyorum. 1 yazarsam 5 olur. 1'in sağı burası. X yerine 1 yazarsan a eksi 2 geldi. F1 de yine aynı şekilde bak eşitliğin olduğu yerde burası da a eksi 2 geldi. O zaman şunları birbirine eşitlersem a buradan 7 çıktı. Bunu geldim hemen yazdım. Peki güzel insanlar 3'e ne yapacağız? Aynı şekilde soldan bakacağız. Sağdan bakacağız ve tabii ki görüntü değerine bakacağız. Peki 3'e soldan bakarsan burasıdır. 3 yazarsan burası 3a eksi 2 oldu. 3'e sağdan bakarsan burası olur. 3 yazarsan 2 karesi 4 artı b geldi. Şimdi 3 değeri de yine burası olduğu için 3a eksi 2 yazdın. Eşitlik neredeyse fonksiyonun görüntüsü oradadır. Peki canlarım a'yı 7 bulduk. Burası kaç gelir o zaman? 7 kere 3 21. 2 çıkart 19. Burası 4 artı b çıktı mı? Çıktı. B buradan kaç geldi? 15. B'yi 15 buldun. A'yı da 7 buldun. Topladın 22. Cevap da Erzincan geldi güzel insanlar. Olay bu şekilde. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi burada gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir tane f fonksiyonu var ve kural da belli. X artı 2. Çok güzel bir kural, basit bir kural. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bu ifadeyi sen çizmeye çalıştığın zaman ne yapıyordun? X'e 0 verdiğin zaman y'yi kestiği nokta 2.
Y'ye 0 verdiğin zaman x'i de eksi 2'de kesiyordu. Ve şu şekilde bir fonksiyondu arkadaşlar. Tamam mı? Peki bu fonksiyonda kopma olmaz, sıçrama olmaz, hiçbir sıkıntı gelmez. O zaman bu fonksiyon daima süreklidir. Tamam. Şimdi sen buraya 3 yazdığın zaman bak buraya 3 yazdığın zaman tabii ki ne oluyordu? 2 geliyordu. 3'ten büyük bir şey yazdığın zaman 2'nin sağı. Peki 3 yazdığın zaman burası ne geldi güzel insanlar? Hemen bakalım. Canlarım burası tabii ki 2 geldi. 2'den küçük oldu mu? Oldu. Şimdi acaba buradaki f2 sağ değeri f2 sol değerine eşit mi? Tabii ki eşit. Peki niye eşit hocam? Bu fonksiyon her yerde sürekliydi. Her yerde sürekliyse bunun sağ limiti sol limitine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu da doğru. Şimdi geldim eksi 6 yazıyorum. Fonksiyonda eksi 6 yazdığım zaman buranın sonucu kaç çıktı? Eksi 4 geldi. Peki burada 2 yazdığın zaman kaç geldi? 4 geldi. Bunların mutlak değerleri birbirine eşit olduğu için bu da doğru. Cevabım Erzincan gelir güzel insanlar. Mantık bu şekildedir. Geçtik 5. sorumuza. Şimdi iyi dinleyin. Çok güzel bir soru. Bence konuyu çok güzel bir şekilde özetliyor. Eksi 3 5 kapalı aralığında bir f fonksiyonunun a tane x tam sayısı için limiti yoktur. Limitin olmaması için sıçrama gelmesi lazım. Tamam mı? Sıçrama. Peki bak şimdi bak şurada bir sıçramayı gördün mü? Geldi fonksiyon buradayken sıçradı buraya geldi. O zaman hemen şunu yazıyorsun. Eksi 1'de limit yok. Tamam. Peki şuradaki sıçramayı gördünüz mü canlarım? Bak hemen şurada da var. O zaman 2 noktasında da yine limit yok. Peki şuradaki sıçramayı gördünüz mü? Evet gördük. O zaman 4 noktasında da limit yok. Bak kaç tane tam sayı için? 3 tane. Bunu geldim hemen yazdım. 3 tane. Onlar kim? Eksi 1, 2, 4. B tane x tam sayısı için sürekli değil. Bak kopma olacak. Tamam mı? Ama yetmeyecek, bir yerde de böyle tanımlı olacak. O zaman eksi 2'de sürekli değil. Geldim yazdım. Peki başka 1'de sürekli değil. Bak gösteriyorum. Burada kopma var, aşağıda tanımlı. Başka burada arkadaşlar 2'de sürekli değil. Geldim yazdım. 4'te sürekli değil. Aynı zamanda eksi 1'de de sürekli değil. Çünkü limitin olmadığı yerde süreklilik de yok. O zaman eksi 2'de bak gösteriyorum. Eksi 2'de, 1'de, 1'de, 2'de, 4'te. O zaman kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Geldim B'ye de 5 buldum. Tamam. Şimdi geldik buraya. C tane x tam sayısı için limit var ama sürekli değil. Şimdi bak burada limit var ama sürekli değil. O zaman bu sayılardan birisi eksi 2. Geldim hemen gösterdim. Limit olacak ama sürekli olmayacak. Bak burada limit var ama sürekli değil. Aşağıda. Gördünüz mü? O sayılardan biri de 1. Başka var mı öyle? Yok. O zaman burası da 2. Bunların toplamı da cevap olarak 10 gelir güzel insanlar. Çok güzel bir soru. Bence konuyu özetleyen sorulardan birisi. Grafikler için önemli bir bilgi.
Geldim hemen 6. soruma. Şimdi fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde daima sürekli. Hatırlıyor musunuz? Hemen oraya bir dönüş yapmak istiyorum ki ne olsun, böyle ezbere iş olmasın. İkinci soru muydu? Evet, ikinci soruydu. Bir fonksiyon daima sürekli olması için hemen şurada bak R'de sürekli olması için bunun deltasının sıfırdan küçük olması lazım. Şimdi gelin hemen sorumuza geçelim. Bu fonksiyon daima sürekli ise demek ki bunun deltası sıfırdan küçük olmak zorunda. Hemen yazıyorum. Delta sıfırdan küçük olacak. Peki şurası A 1. Burası B eksi 6. Burası da C K artı 3. Peki delta eşittir B'nin karesi 36 eksi 4 çarpı A 1. C dediğin ifade K artı 3. Bu sıfırdan küçük olacakmış. 36 eksi 4 tane K eksi 12 küçüktür 0. 24 bunu karşıya attım, 4K yazdım. 6 küçüktür K geldi. O zaman K'nın çözüm kümesi ne oldu? 6'dan başlayacak, artı sonsuza kadar gidecek. Çünkü 6 burası. 6'dan büyük olan yerler tabii ki nereye gider? Artı sonsuza gider. Önce küçük olan sayı sonra büyük olan sayı, cevabımız da A şıkkı çıktı güzel insanlar. Geldik hemen 7. sorumuza. Şimdi aşağıda limit ve süreklilik ile ilgili iddialar ve yan taraflarında bu iddiaların yanlış olduğunu gösteren örnekler verilmiştir. Bakalım. Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için sol limit sağ limite eşit. Yine aynı şekilde sol limit sağ limite eşit. Bunlar ne yapmış? Burada süreklidir. Şimdi arkadaşım limitin olması sürekliliği garantilemez. Örnek verelim. Şöyle geldin, kopma yaşadı, devam etti. Bu f. Geldim buraya, geldi, kopma yaşadı, gitti. Bu g. Anlaştık mı? Kopma olacak. Burada sıçrama olmayacak. Çünkü limit var. Ve ama görüntüler birbirinden ne olacak? Farklı olacak ki buradaki limit değerlerinden sürekli olmasın. Şimdi buna ters örnek verecekmişiz, anladık mı? Yani buna ters örnek. Mesela burada fark ettiniz mi bak? Şurada limit zaten yok. Burada zaten limit yok. Burada A'da limit var ama ben görüntünün boş olmasını istiyorum. Tam işte aradığım şey bu. Bak dikkat edin. Şurada limit var. Burada limit var A'da ama görüntüler farklı. O zaman sen ne yapacaksın? Birinciyi gelip buradaki üçüncüyle eşleştireceksin. Yani maviyi buradaki alttakiyle eşleştireceksin. Bu olur. Bu olur. Bu olmaz. Arkadaşlar bu olmaz. Bu olmaz. Tamam. Şimdi diyor ki f ve g fonksiyonları x eşittir a apsisi noktada sürekli değil ise f eksi g fonksiyonu x eşittir a apsisi noktada sürekli değildir. Bunun ters örneğini bulacağız. Şimdi ben sürekli olmayan bir şey arıyorum. Zaten B şıkkı olmaz ki. Yani burada tabii ki hani teker teker bakmak istemiyorum. Zamanınızı da çalmak istemiyorum. Burada f ve g'nin burada sürekli olmadığını biliyorum. O zaman burada f ve g ne? Sürekli. O zaman bunun eşleşeceği yer banko burası.
Geldim. İkinciyi de yukarıdakiyle eşleştirdim. Evet bu oldu. İkinci karşıdakiyle eşleşmiş olmaz. Cevabında B geldi. Bak buraya bakalım. Gerçel sayılarda ne yapmış arkadaşlar? Tanımlı f ve g fonksiyonları sürekli ise f bölü g de süreklidir. Hayır bak burada g fark ettin mi? A'da 0 oluyor. O zaman f bölü g'ye baktığın zaman payda 0 olduğu zaman ne oluyordu? Tabii ki buradaki limitten bahsedemiyordum. İşte bunun ters örneği de tabii ki üstteki, o zaman alttakini de ortaya eşleştirdim. Mevzu bu şekilde. Geldik 8. sorumuza. Şimdi A pozitif bir gerçek sayı. Bakın burası önemli. Başlangıçta demek ki ben bunu ileride bir yerde kullanacağım. Gerçek sayılar kümesi üzerinde sürekli bir fonksiyon var. Gerçek sayılarda sürekli ise benden çok duydum bu kelimeyi. Kritik nokta olan, hemen yazıyorum. Kritik noktamız olan x eşittir a'da da sürekli olmak zorunda. Peki bunun kelime meali ne? Sen diyeceksin ki bunun solu bunun sağına eşit ve aynı zamanda görüntü de eşit olacak. Peki a'nın solu burası. A'nın sağı burası. Aynı zamanda görüntü de burası. Niye? Eşitlik burada. Gelin hemen bu ifadelere bir bakalım. Soldan yaklaşırsam A yazarsam buraya, bura 4A geldi. Sağdan yaklaşırsam A yazarsam burası A'nın küpü geldi. Yine aynı şekilde burası A'nın küpü geldi. Bu ikisini ne yapıyoruz? Birbirine eşitliyoruz. Lütfen bendesiniz, çok iyi dinliyorsunuz. Bakın ilk hamleniz sadeleştirme yapabilirsiniz. Burada 4 kalır, burada A'nın karesi gelir. Ama bu sadeleştirme yaptığınız zaman A'nın 0 olma yani kök olma gerçeğiniz değiştirmez. Yani A burada 0 gelebilir. Tamam mı? Sonra karesi 4 ise A sayısı 2 gelebilir. A sayısı eksi 2 gelebilir. A'nın ihtimalleri 3 tane. Birincisi 0, ikincisi 2, üçüncüsü eksi 2. Fakat sorunun başında bize A'nın pozitif dediğini biliyoruz. O yüzden A'yı 2 alacağız. Yani bu fonksiyon neye dönüştü? Fx eşittir. Hemen yazıyorum. X artı 6, x küçüktür 2, x büyük eşittir 2 için burası güzel insan A2 ise 2 tane x kare geldi. Peki FA'ya bak diyor. F2'ye bakacağım. 2'deki eşitlik burada. 2 çarpı 4'ten cevabında 8. Yani B şıkkı gelir güzel insan. Geçtik 9. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Fonksiyonu sürekli olduğu en geniş küme, dikkat et, 1 ve eksi 2'nin çıkarıldığı yer. Demek oluyor ki x eşittir 1 ve x eşittir eksi 2 bu paydanın kökü olacak. Tamam. Şimdi hocam bana öyle bir yöntem yap ki burada çok rahat bir şekilde öğreneyim ve hatırlatma yap bana. Tabii ki yaparım. Kökleri belli olan bir denklemde toplama t diyordum.
Çarpıma ç diyordum arkadaşlar. Bu denklem şu şekilde yazılıyordu. X kare eksi tx artı ç eşittir 0. İkinci dereceden denklemlerde çok yapıyordunuz. O zaman bu ikisinin toplamı eksi 1. T'yi eksi 1 buldun. Bu ikisinin çarpımı eksi 2. Ç'yi eksi 2 buldun. O zaman denklem x kare eksi tx yani artı x. Sonra geldin artı ç. Ç'yi de eksi 2 bulduk. Şimdi güzel insanlar hemen onun altına x kare artı pardon affedersiniz eksi ax artı b'yi yazdım. O zaman b dediğin ifade eksi 2 geldi. O zaman eksi a 1 ise eksi a 1 ise a'nın kendisi de eksi 1 geldi. Toplamı da eksi 3 çıktı güzel insanlar. Hemen buna ne yapıyorsunuz? Kalp koyuyorsunuz. Çünkü neyi hatırladınız? X kare eksi tx artı ç'yi hatırladınız. Ben çok seviyorum bunu. Sen de seveceksin. Mecbur. Çünkü parabolle çok karşına çıkar. Limitte çok karşına çıkar. Türevde çok karşına çıkar. Haberin olsun. Hele integraldeki alan sorularında denklem yazma gerçekten çok önemlidir. Geldik 10. ve bizim son sorumuza. Şimdi burada bir fonksiyon var. Fonksiyon hem parçalı fonksiyon hem de hepsinin paydası mübarek. Ney böyle güzel insanlar? Bölüm halinde. Bu bize ne yapıyor? Diyor ki arkadaşım dikkat edeceksin diyor. Yani uyarı veriyor. Bize selektör yapıyor, tamam mı? Burada hep bunlara dikkat edeceksin diyor. Peki kaç farklı değeri için tanımsız veya sürekli değildir? Önce tanımsıza bakalım. Bakın bunun paydasını 0 yapan değerler x kare eşittir 4, x buradan 2 gelir, x buradan eksi 2 gelir. Fakat sen sadece sıfırdan küçük olan yerde tanımsızlığa bakacaksın. O zaman bununla işin yok. Mesela yeni başlayan bir arkadaşım şunu diyor. Hocam bunun paydasını iki şey 0 yapıyor. Birisi 2, diğeri eksi 2. Ben 2'yi almamış, yanlış yapmış bu. Hayır, doğru yapmış. Çünkü sadece sıfırdan küçük olan x değerine bakacaksın diyor. Burada da mesela bunun paydasını kim 0 yapıyor? 5 yapıyor. Ama 5 zaten güzel insan bu aralığın içinde yok ki. Buna bakmana gerek yok. Şimdi geldim buraya, x parantezini aldın, x eksi 3 yazdın. Bunu 0 eşitlersen x değeri bir 0 gelir. X değeri 1 de 3 gelir. Ama sadece 3'ü alacağım. O zaman şu an bunu tanımsız yapan eksi 2 ve 3. Şimdi geldik sürekliliğe. Mecburen kritik noktalar 0'a bakacaksın. Bir de 3'e bakacaksın. Zaten 3'e bakmana gerek yok. Niye? 3'ün zaten tanımsız olduğunu gördüm. Sadece 0'a bakayım yeter. 0 yazdın. Üst taraf 1 geldi. Alt taraf eksi 4 geldi. Burası 0'ın soluna baktım şu an. Hemen şöyle de yazalım. 0'ın solu. 0'ın sağına bakalım. 0 yazdın. Üst taraf 1, alt taraf eksi 5. Bunlar birbirine eşit olmadığı için demek ki x eşittir 0'da da sürekli değil. Geldim hemen yazdım. Sürekli değil. Bunu sağlayan kaç değer geldi? 1, 2, 3 tane cevap C şıkkı çıktı güzel insanlar. Böylelikle bu testimiz de bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz güzel insanlar.